Evet arkadaşlar.
Şimdi biz ne yapacağız?
Bunu oynayacağız.
Evet. Şimdi burada bir hindi var.
Hı.
Hindinin de buralarında renkler var. Baba işi zorlaştırıyor. Aa, yanlış yerlere gidiyordu. <laughs> Hadi.
Bunlar küçük.
Küçük ponponları, evet. Burada hangi renkler varsa onları bulup
1, 2, 3, 4, 5.
al bakalım maşanı. Şimdi hangisiyle baş?
Maşale kocaya.
<laughs> Evet. Maşayla kocayla maşası.
Evet.
Evet.
Ay, çok zor.
Çok zor değil mi? Evet. Çünkü bu ponponlar minicik. Hadi al al al. Zıp zıp böcekler gibi oldu bu. Yakala.
<laughs>
Elif yakalamakta zorlanıyor. Yakala. Yakala yakala yakala. <laughs> Kaçıyorlar kaçıyorlar.
Ne baba yapma.
<laughs> Şurada bir tane yeşil kalmış. Yeşili yakala. Yakala yakala. Evet.
Baba ne yapıyorsun?
Oo. <laughs> Aferin sana. Aa! Çok zorlaştı bu iş. Çok zorlaştı. Ve aa, yeniden başladı. Titreşiyor titreşiyor. Yakala. Yakala. Yeniden başladı. Sarsıntı durdu. Mavileri koy, mavileri. Yeniden başladı. At içine, at at at. At içine. Eyvah. <laughs> Eyvah, kırmızılar kaçtı. Hepsi kaçtı ya. Evet, hepsi birbirine girdi. <laughs> Eyvah.
Evet arkadaşlar.
Şimdi biz ne yapacağız?
Bunu oynayacağız.
Evet. Şimdi burada bir hindi var.
Hı.
Hindinin de buralarında renkler var.
Beyazlar, beyazlar.
Elif de evet. Dök bakalım bunu. Elif şimdi ponponlarla,
Bunlar küçük.
küçük ponponları, evet. Burada hangi renkler varsa onları bulup
1, 2, 3, 4, 5.
evet. Al bakalım maşanı. Şimdi hangisiyle baş?
Maşale kocaya.
<laughs> Evet. Maşayla kocayla maşası.
Evet.
Evet. Şimdi bir tane daha yeşil. Hey, araya bir tane daha mavi girdi. <gasps> Yakala yakala. Yakala, yanlış gitti bu.
Ay, ay, Aman. <laughs>
Evet, şimdi bütün yeşilleri mi alacağız? Kırmızı girdi araya bir tane. Babası ne yaptın?
Hepsini aldım yeşillerin.
Evet. Birazcık da ötekilere koyalım. Evet. Baba işi zorlaştırıyor. Aa, yanlış yerlere gidiyordu. <laughs> Hadi hadi hadi. İki tane mavi yakaladın. Aferin. Hadi bakalım birazcık daha. Pembe yok. Pembeyi bırak. Pembe yok. Yeşil.
Yeşil var.
Hadi al al al. Zıp zıp böcekler gibi oldu bu. Yakala. Elif yakalamakta zorlanıyor. Yakala. Pembe yok. Pembe yakalamayacağız. Pembe yok. Mor. Yakala yakala yakala. <laughs> Kaçıyorlar kaçıyorlar.
Ne baba yapma.
<laughs> Zıp zıp böcekler gibi oldu ama değil mi Elif? Zıp zıp böceklerde de böyle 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 oluyor. Maşayla yakalamaya çalışıyorsun. Pembe yok. Pembe yok ki burada.
Baba hadi sen böyle yap.
Turuncu da yok. <laughs> Turuncu da yok. O zaman pembelerle turuncuları çıkartalım. Sarı. Yakala yakala.
Zıp zıp zıp.
Şurada bir tane. Şurada bir tane yeşil kalmış. Yeşili yakala. Yakala yakala. Evet.
Baba ne yapıyorsun?
Oo. <laughs> Aferin sana. Aa! Çok zorlaştı bu iş. Çok zorlaştı. Evet. O mavilerimiz dağılmış. Şimdi be. Aa, yeniden başladı. Titreşiyor, titreşiyor. Yakala. Yakala. Bu ne kadar zor bir oyun oldu böyle. Yakala. Evet, iki tane oldu. Tamam, ikisi de mavi. Yakala, koy içine, koy koy. Düşecek. Elinde kaldı. Ya yeşil yanlış yere gitti. Evet, elindeki maviyi koy. <laughs> Maşayla yakalayacaksın. Aa, bütün renklerimiz birbirine girdi. Evet. Yeniden başladı. Elif maşayı bıraktı artık, alamıyor. Ofa, onlar farklı renkler ama.
Evet. Onu da yerine koy. Aferin. Bütün titreşime rağmen başarıyorsun. Aferin sana. Nasıl kaçtı? Evet, bir daha bir daha. Yeniden başladı. Hadi hadi hadi. Oo!
Anne turuncu var mı?
Turuncu yok.
Ay.
Oo, nasıl zıpladı? Hadi çabuk ol. Hadi hadi hadi. Sarsıntı durdu. Mavileri koy, mavileri. Yeniden başladı. At içine, at at at. At içine. At içine. At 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 at. Eyvah. <laughs> Eyvah, kırmızılar kaçtı. Hepsi kaçtı ya. Bu ponponlar çok yaramaz. <laughs> Evet, hepsi birbirine girdi. <laughs> Eyvah. Ne yapıyorsun? Oh. Bütün ponponlar gitti. Yeniden sarsıntı başladı. Eyvah. Her yer ponpon oldu. İnanmıyorum. İnanmıyorum. Her yer ponpon oldu. Elif ne yapıyorsun? Eyvah. Eyvah.
Görüşürüz.
Hoşçakalın.